Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili teraziler. Bakalım Aralık ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer, terazi burcu bay ve bayanlarını neler bekler diye niyet ettiğimizde fincanımızın söylemek istedikleri nelerdir diyelim. Bu arada kanalıma like atmayı ihmal etmez iseniz harika olur. Terazi burcu bay ve bayanlarına kolektif bir açılımdır. Uyanlarını alın, uymayanlarını evrene iade edebilirsiniz. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyelim. Yakın çevrenizde dolanan aslında hem kan bağı var gibi hem de yok gibi görünüyor. Şöyle diyelim, uzaktan, bayağı bir uzaktan bir kan bağınız olabilir. Bu kişi sanki kedi gibi yüzünüze atılmak için hazırlanıyor. Bakın tam burada. Geçmişte fincanın dip kısımları geçmişi bizlere temsil ettiği için sanki sizinle alakalı içerisinde bitmeyen, bitmek ve tükenmek bilmeyen bir adaveti ve husumeti var gibi görünüyor. Ya biriye zararı olabilecek karakterde ve kişilikte görünmüyorsunuz ama herkesin enerjisi herkese tutmayabilir ya da bir şekilde bir kinlenme, öfkelenme var gibi. Kedi gözü gibi. Bayağı ufak. Aynı zamanda böyle çekik. Bu kişiye dikkat edin diyor. Kızdığında, sinirlendiğinde insanın üzerine hücum edecek gibi değil de hani böyle alttan alttan yere bakarak, süzerek insanlara bakar ya. Böyle sessiz, sakin gibi duran ama aslında hiç de göründüğü gibi olmayan birisi bu. Bu yüzden zaten çırmalamak için, tırmalamak için, böyle sanki üstüne atlamak için bekliyor ama bir enerjiye geçemiyor. Sadece böyle pismiş bir şekilde köşede bekliyor. Sizin düşmenizi, alaşağı olmanızı bekleyen birisi görünüyor. Gene Aralık ayı içerisinde size bir konuda zarar verme eğiliminde bulunabilir. Üç maymunu oynayan da birisi var etrafınızda. Her şeyi bildiği halde, gördüğü halde ben görmedim, bilmiyorum, duymadım diyen. Aşk, meşk, arkadan iş çevirme bir takım konularda sanki aileden birinin yapmadığı kalmamış gibi etrafınızdan birisi de her şeyi bilmesine rağmen üç maymun oynuyor gibi. Hani bilmedim, duymadım, görmedim. Halbuki her şeyi de görmüş, her şeyi de biliyor, her şeyi de duymuş.
Ama bu karşısındaki insan öyle bir insan ki yapmadığı hiçbir halt kalmamasına rağmen bana yakıştırıyorlar, bana şöyle yapıyorlar, bana onu yakıştırıyorlar, bana bunu yakıştırıyorlar. Bunların hepsini yapmış mı? Yapmış. Kesinlikle ve kesinlikle ailenin yüzünü yere eğmiş birisi var diyelim. En son kendine bir enayi bulmuş, çekip gitmiş. Şu an en azından bir nevi de olsa bir temizlenme, bir arınma olmuş. Etrafın çok lafı var gibi görünüyor. Ağzınıza bir parmak bal çalıp daha sonra izini kaybettiren o kişiye kızıyorsunuz. Bir tatilde mi ya da dönemsel bir iş ile alakalı bir yere mi gittiniz, ne yaptınız? Burada o kadar çok vaatler, o kadar çok konular, konuşmalar, bir güven sağlamış, daha sonrasında izini kaybettirmiş diyebilirim. Bu kişiyle bir karşılaşmanız, gene bir tesadüf, doğaçlama olarak karşılaşmanız olabilir. Sessiz, sakin gibi görünüyorsunuz ama sizlerde aslında göründüğünüz gibi değilsiniz. Ya da insanların sizi saf, kendine uyanık gibi zannettiği durumlar olabilir. Hiç de öyle olmayacak. Sessiz atın çiftesi yaman olur derler ya, aynen böyle konular gündem olabilir. Bir kalp hırsızı var. Bakın az evvel de söylemiş olduğum gibi sanki bu kalp hırsızıyla yakın bir süre içerisinde bir karşılaşmanız olabilir. <clears throat> Aileden bir gelin çıkacak sanki, savura, hani derler ya böyle duvağını savura savura. Kardeşiniz ya da çocuğunuz. Çok yakın, size çok yakın olan biri olabilir bu kişi. Maddi bir destek vereceğiniz, bir el uzatacaksınız. Sanki tamamlanmayan konular var, çeyiz olabilir. İşte bir takım eksikliklerini tamamlamak için sizden bir yardım da isteyecek gibi görünüyor. Yürek sıkıntınızı, yürek yangınınızı ne yapsanız geçiremiyorsunuz. Habire bir hasretlik, habire bir özlem var geçmişe, geçmiş zamana. Eskileri çok düşünüyorsunuz sevgili teraziler. Normalde su grupları anılarına daha bir düşkündür, daha bir geçmişle yaşar ama bakın acaba yükseleniniz falan su grubundan olabilir mi bilmiyorum ama fincanınıza göre geçmiş zamanlarınızı o kadar çok özlüyorsunuz ki.
Bir laf cambazını susturacak gibisiniz. Bir hemcinsiniz bu. Erkekseniz erkek, bayansanız bayan. Bir ortamda sizi küçük düşürmeye çalışan o kişiyi siz yani yerin dibine sokmasanız da o raddeye getireceksiniz. Şu an bir iş ile uğraşıyorsunuz. Bu yaptığınız iş resmen birilerine dert olmuş gibi. Ya bir rekabet, sizi kendilerine rakip gören kişiler tarafından aslında dost zannediyorsunuz. Bakın bu kişileri kendinize dost zannediyorsunuz. Hiç de göründükleri gibi değiller. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle terazi burcu hanımefendileri. Yani yiyecek içecek üzerine bir iş yeriniz olabilir. Ya da bilmiyorum hangi iş ile uğraşıyor iseniz aynı işin benzerini, çeşitlerini yapan kişiler ile siz dostsunuz, dostanesiniz. Güzel konuşma, sohbet tırla gidiyor. Ama karşı taraf o şekilde değil. Belki de sizden daha fazla satış yapıyor. Bu hani onu alakadar etmiyor. Gene de bir içinde çekememezlik var gibi. Bir kıskançlık, bir hasetlik var. Çevreniz tarafından böyle sevilen, sayılan bir karaktere sahip olmanız bile ya böyle batıyor birilerine ama siz bunu fark edemiyorsunuz. Her yüzünüze güleni dost zannetmemenizde fayda var diyor fincanımız. Kavgalı ve tartışmalı olduğunuz bir kişiyle üçlü bir vadede karşı karşıya gelebilirsiniz. Böyle her iki tarafta ılıman, hoşgörülü olacak diyebilirim. Soğuk esen rüzgarlara son veriyor gibisiniz. Tamamıyla eskisi gibi barışmasanız da, hani bir barış olabilir ama eskisi gibi olmasanız da sanki en azından sulh ortamı yapacaksınız. Sizi üzmek isteyen birisi görünüyor ama bunda başarılı olamayacak. Bu fırsatı vermeyeceksiniz eline. Memleket ziyareti, akraba ziyareti ya da böyle ufak bir kasaba gibi bir yere gidebilirsiniz. Orada böyle bir kişi sizi üzmekten haz mı alıyor desem ya da sizi böyle kışkırtmaya çalışıyor gibi. Bu kişiye o fırsatı vermiyorsunuz. Bir konuda size dalaşmaya çalışacak alttan alttan ama. İğneleyici laflarıyla, iğneleyici sözleriyle size takışmak için uğraşacak ama bu kişiye fırsat ve mahal vermiyorsunuz. Damarınıza basmaya uğraşacak. Sonradan da ben bir şey yapmadım ki diyecek.
Yakın bir sürede, böyle bayağı bir yakın, sanki almak istediğiniz bir şey var. Bununla ilgili bir beklediğiniz bir destek size gelecek. İlk etapta pek kabul görmemiş ama bir şekilde ikna edecek gibisiniz. Bir bozulmalar, bir eşya tamirat, tadilatı gündeminizde olabilir. Yarım kalan işlerinizi yapıyor gibisiniz. Kafanıza takılan bir sorunun çözümü için yola çıkacaksınız. Alelacele bir yola gitme gibi konularınız gündem olacak. Bakalım tabakta neler var. Fincanda da çıkmıştı, söylemiştim ya. Böyle sanki bir yerde bir gördüğünüz bir eşya olabilir, süs eşyası. Bunu kafaya koymuş gibisiniz. Böyle illa hani alacağım derler ya. Bu size hediye olarak gelebilir. Bir gezi, bir etkinlik ya da kafadan bir gün geçirmek için böyle bir yere gideceksiniz ama orada böyle canınızı bir şekilde sıkan, sizi üzmeyi başarabilen bir kişi görünüyor. Kısa, çok kısa süreliğine moraliniz bozulacak ama sonradan toparlanacaksınız. Yanınızdakiler sizi tutacak diyebilirim. Yani bir şekilde bir şey canınız sıkılabilir, bir gözyaşınız var. Etrafınızda birini mutlu etmek için uğraşıyorsunuz. Sanki bir sıkıntısı, bir derdi, bir kederi var ama siz ne kadar mutlu etmeye uğraşsanız, çalışsanız gene de kıymet bilmeyen bir yapısı var gibi bu kişinin. Üzüntüsünü, sıkıntısını, bir kederini paylaşmak istiyorsunuz. Elinizden geldiği kadar da yardım yapıyorsunuz ama bu değer ve kıymet bilmediği için kendinizi geri çekeceksiniz. Ben elimden geleni yaptım diye bir rahatlık olacak.
Sizin aileniz ile eşinizin ailesi demeyeyim de eşiniz böyle pek fazla anlaşamıyor gibi. Evli olanlar. Ama hani eşinizde bir sıkıntı yok. Sanki böyle sizin ailenizden ya da akrabalarınızdan böyle birisi bir can sıkma gibi konular yapıyor. Belki de üzülmeyesiniz diye size söylemiyor bu durumu. Ama bir can sıkıntısı olabilir. Bu size de yansıyacak. Bakın gene bir gözyaşı var. Eşikte. Bu sizin bulunduğunuz hanede olabilir. Kendi aileniz tarafından böyle annenizin evi. Erkekseniz ya da bayansınız fark etmiyor. Sanki eşiniz ve aileniz arasında böyle ufak tefek problemler cereyan edebilir. Yani orta yolu bulmamızda fayda var diyor fincanımız. Bir sıkıntı büyümeden ortadan kaldırmak gibi. Arkadaş ortamınıza dikkat edin sevgili terazi burcu beyleri. Sanki çok hoş bir arkadaş ortamınız yok gibi. Nerede bazılarınız için söylüyorum, kötü bir takım şeyler kullananlar varsa etrafınızda. Siz de bu şekildeymişsiniz gibi etrafa lanse eden esmer tenli kısa boylu bir bayan var. Yanında ufak çocukları var. Gene 9-10 yaşında vardır nereden baksan çocukları. 30-32 yaşlarda gibi. Şu an sözünün ardında durmayan böyle iki kişilikte, hatta kişiliksiz bir insan diyebilirim. Sizinle alakalı gerek ahlaki yönden hiç akla gelmeyen ithamlar ortaya atmış. Ama 180 derece dönebilen, korkak, böyle hani derler ya ödlek bir insan diye. Sanki bu kişinin isminde Fatsa'nın Fa'sı ve Trabzon'un T'si var gibi. İsminde N harfi olan birinden güzel bir haber duyacaksınız. Sizi bir sıkıntıdan, bir stresli durumdan kurtaracak. Ya da bu sıkıntıdan, bakın kocaman N harfi. Ya da bir sıkıntıdan sizi arınmanız için, kurtulmanız için bir faydası da olabilir. Kara bulutların dağılmasına sanki böyle birkaç ay var daha. Henüz hiçbir şey düzelmiş değil. Herkes bir dalda. Suçlular suçsuz, suçsuzlar suçlu olmuş gibi karışık bir ortam, karışık bir gündem var. Gene bu ay bol bol haklı, haksız, çorba gibi birbirine girdiği konuşmaların, dedikoduların bol olduğu bir zaman dilimi olabilir.
Uğraştığınız bir iş var. Sanki böyle ne kadar dışından böyle sizi takdir edemeseler bile böyle içlerinden ayakta alkışlıyorlar diyebilirim. Böyle herkes gıptayla bakıyor size. Başarınıza. Kendinizi işinize güzel veriyorsunuz. Verimli işler ortaya çıkarıyorsunuz. Bazen ufak tefek safsaklamalar olsa da bir işe başladığımı bitirmeden bırakmıyorsunuz. O şekilde görünüyor. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sevgili terazi burçlarına, bay ve bayanlara. Aralık ayı aşk, iş, dost, düşman, kariyer kartlarımız size neler söylemek ister? Tılsım kraliçesi, bakın para bende diyorsunuz. Bolluk ve bereket bende derken tılsım asıyla tılsım kraliçesi yan yana geldi. Gerçekten işinizde, kariyerinizde yüksek mercilere gelebilirsiniz. Yüksek mertebelere. İmparatoriçesiniz. Hakikaten yani millet size gıptayla bakmasın da ne yapsın? Başarınızı konuşturacağınız bir ay olabilir sizin için. Bakın hem anahtar hem ev hem mühür. Yani bir ev almayı, bir iş yeri açmayı, bir mekan açmayı, böyle ciddi bir şey almayı düşünüyorsunuz. Gerek maddi gerek manevi sihir büyü ile bir takım konularda ortalığın tozun dumana katan kişilere dikkat edin diyor. Fincanınızda da söylemiştim ya, haklı olanlar haksız, haksız olanlar haklı durumuna düşürmek isteniyor olabilir. Ama bilen her şeyi gerçi biliyor da işte. Allah bilsin derler. Gerisi önemli değil. Zaten suçlu insanlar her zaman kendilerini aklamak için o eve, o eve, şu eve, buraya, şuraya hop hop hoplar, zıp zıp zıplar. Sırf kendisini aklamak için. Ev ev gezerler. O da yetmedi telefonla. Ora bura şura aranıp sırf sanki böyle zorla aklamaya çalışır ya bir insan kendini. Her şeyi yaparlar, ederler. İcraata geldi mi, lafa geldi mi bana yakıştırma yapıyorlar. Gerçekten öyle mi yapıyorlar acaba?
Hele bazı insanlar asla kanıtsız konuşmaz. Mutlaka ellerinde bir delil vardır. Gerek ses, gerek konuşma. Sadece tek bir şeye bakar, kafasının tılsımlatmasına. Terazi burcu beyefendileri, güzel bir hanımefendiyle karşılaşma olabilir Aralık ayı içerisinde ama bu kişinin gönlü kalbi o kadar zengin ki gönül zenginliği var. Tabii ki maddiyatı da var. Hem maddi hem manevi <clears throat> pardon, size iyi gelecek bir karaktere sahip diyebilirim. Gönlü zengin, kalbi zengin bir kişiyle böyle bir karşılaşmanız, aynı yolda yürümeniz gibi konularınız gündem olabilir diyor. Maddi ve manevi güzel fırsatları da size beraberinde getirecek bir kişi bu. Bay ya da bayan olun, böyle artık parayı elinizde tutuyorsunuz. Bakın, tılsım kraliçesi zaten bolluğun, bereketin temsilidir. İmparatoriçe de aynı. Hemen burada zaten tılsım ası. Harika bir şans, harika bir fırsat var. Sadece tilkilere, etrafınızdaki sansarlara, etrafınızdaki tilkilere dikkat ettiğiniz sürece büyük başarılara mazhar olacaksınız diyebilirim. Sadece birazcık daha dikkatli olun diyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Etrafınızda başarınızı, zafere ulaşmanızı çekemeyen birileri olabilir. Bunlara karşı uyanık olduğunuz sürece zafer sizin, başarınız konuşulacak. Yer değişikliği, mekan değişikliği yapabilirsiniz. Bir iş yeri değişikliği, muhit, belde yapabileceğiniz gibi evinizle alakalı dizayn, ertelediğiniz durumlar, konular. Doğup büyüdüğünüz memlekete ziyarete gidebilir aranızdan bazılarınız. Yer değişikliği ve mekan değişikliğini temsil eder. Eğer partnerinizle aranızda yol ve mekan sorunu var ise, bir uzaklık sorunu var ise, bakın bu kişi de atına binmiş hızlı adımlar ile geliyor diyebilirim. Hem sorunları çözecek hem de sizsiz duramayan birisi olabilir. Her an, her dakika yanınızda olmak isteyen.
Yaptığınız çalışmaların, uğraşların artık meyvesini topluyorsunuz. Güzel kazançlara mazhar oluyorsunuz sevgili teraziler, bakın. Yaptığınız işlerde çabalarınızın misli misli karşılığını aldığınız burada görülmekte. Bebek ile alakalı birine göz aydınlığına, hayırlı olsuna gidebilirsiniz. Bir telefon haberi alabilirsiniz. Hamilelik, doğum haberi ya da çevrenizden birilerinin hamile kaldığını, bir müjde gelebilir size. Sevineceğiniz, sanki böyle sizin çocuğunuz oluyormuş gibi sevineceğiniz bir müjde gelebilir. Bazılarınız da sanki hani ikinci bebeği, belki bebeğiniz vardır, ikinci bebeği düşünüyor olabilirsiniz. Bununla alakalı birini ikna etme çabasında da olabilirsiniz. Size bile bay olun, bayan olun bir bebek müjdesi olabilir. Ne kadar istemiyorum daha erken deseniz de belki sizlere bile bir müjde olacak. Rakiplerinizi alt edeceksiniz. Mücadeleci bir ruhunuz var. Bu mücadeleyi öyle ya da böyle bir şekilde kazanacaksınız sevgili teraziler. Rakipler alt oluyor. Bakın hem burada doğum kartı geldi, hem de burada İmparatoriçe doğum, gebelik gibi konulardan bize bahseder. Bolluk, bereket sizinle olacak. Para ası ve para kraliçesi. Gerçekten başarıyı yakalıyorsunuz artık. Başarınız herkes tarafından konuşulacak diyebiliriz. Ev alma, bakın mühür, imzayı atıyorsunuz, mührü vuruyorsunuz. Yani bir iş yeri açabilir, bir açılış yapabilir, bir mekan açılış yapabileceğiniz gibi kendinize ev, araba, araç, böyle bir alım ile alakalı konularınız gündem olacak diyor. Güzel bir anahtar size veriliyor. Bu anahtar ile harikulade kapılar açacak, güzel kazançlara mazhar olacaksınız. Etrafınızda sizi başarıya götürmek istemeyen ailevi, akraba ya da <clears throat> eş dost olabilir, fark etmiyor. Bir düşüş yaşamanız için sihir büyü ile uğraşanlar olabilir. Bunlara karşı birileriyle aranıza nifak sokmak için belki de soktular, haberiniz yok. Bir takım gudubetler olabilir diyor. Yeni yeni kafanız ayıyor da olabilir. Yani bir sihir ile alakalı durumlarınız var. Herkese ederi kadar değer vereceğim diyorsunuz. Yok öyle fazla fazla bol bol. Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol diyor. Seni mutsuz eden bir şeye bağlı kalma. Anka kuşu ve dönüşüm, yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen Eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık kazandırıyor diyor. Memnuniyet, hedefe ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et diyor. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et diyen de bir kartımız burada. Zaten bolluk bereket sizinle. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Benden size bir emoji, sizler de bana ufak bir yorum yazarsanız harika olur. Sevgiler, saygılar. Bay bay.